Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aras'la Çarkıfelek oynayacağız.
Başla.
Hadi o zaman Aras sen çevireceğim ben mi?
Ben çevireyim.
Tamam sen çevir sen. Sen çevir.
Çevirdim.
Çevirdi. Bakalım kaç para çıkacak Aras'a. Aras bakalım zengin olacak mı? sekiz yüz mü çıkıyor?
Evet. Evet. Hadi. Hadi.
üç yüz çıkacaktı.
sekiz yüz.
sekiz yüz. Evet arkadaşlar bakalım ben kaç.
Başla.
Ben bende kaç çıkacak?
Ben sekiz yüz oldum. İyi.
sekiz yüz arkadaşlar, burada en çok para dokuz yüz. dokuz yüz zor çıkar. beş yüz. Hadi bir sekiz yüz buradan gelir mi?
Gelmedi.
Of ya, beş yüz elli bakalım.
Yani benden şöyle birazcık
Hadi. <laughs> Dur daha yapmadan şu ortaya bas. Ortaya bas arkadaşlar. Aras'a bakalım kaç çıkacak.
iflas çıkmasın lütfen.
Sakın if- inşallah iflas çıkar. altı yüz çıkacak. Bence ya da beş yüz. beş yüz çıkabilir bak.
Hayır, altı yüz. altı yüz.
altı yüz. altı yüzü geçirsen bana helal. Zaten
altı yüz sen geçersin, çok kolay bu.
zaten çok kolay arkadaşlar. altı yüzü. Uuu, sekiz yüz.
Yüz. Tren daha çıkan sayı.
Ha, evet. Hadi hadi Aras. Ee, sıra sende tekrardan. Bakalım. Hadi. Ortaya baksana lan.
beş yüz yaptım.
<laughs> beş yüz yaptım. Sanki bir şey bankadan para çekilmiş gibi. beş yüz falan filan. Hadi dört yüz be. dört yüz. Arkadaşlar dört yüz çıktı.
Neyse.
<laughs> Ama dört yüz bayağı bir kötü ya. üç yüzden daha kötü.
Yo, dur, üç yüz, üç yüzden daha iyi.
Hayır. dört yüz daha iyi üç yüzden. Dur arkadaşlar bakın kaç çıkacak. Sakın iflas çıkma. üç yüz değil beş yüz. beş yüz.
yüz.
beş yüz be. Hadi bakayım çevir. Ar- <laughs>
Bakın.
Oy, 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 oy.
Neyse beş yüz değil.
Oo.
Sağ çıkan sayı ben yükselmiştim.
<laughs> beş yüz sıra bakalım bende.
Hadi bakalım deme takalım.
<laughs>
Ana doksan yüz çıkacak.
altı yüz, altı yüz, altı yüz, altı yüz. altı yüz, ben altı yüzden korkmam.
seksen yüz mü?
<laughs> seksen yüz değil lan. seksen yüz diye bir sayı yok. Oğlum yapma artık şöyle.
Tamam.
Yapma. Bakalım arkadaşlar Aras'a kaç para çıkacak.
iki milyon.
İnşallah. Yok o kadar yok. sekiz yüz değil üç yüz. üç yüz. E, üç yüz bence.
Bence de üç yüz.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi ben zenginim. Arkadaşlar ben zenginim, göreceksiniz.
Piçiniz hepiniz oynayın.
Evet çöp oynayacak hepiniz. Bakın şimdi nasıl geçiyor. Sakın üç yüz elli değil. Yine altı yüz lan. Yine altı yüz. Beni vallahi ben seni geçtim şu anda.
Ben kaç ölmüştüm? Ben kaçtım.
Dur hadi bas.
dört yüz müydüm?
Ya sus.
Ama ben seni geçtim.
Hayır.
Arkadaşlar İnşallah ama inşallah dört yüz çıkar. Ya da beş yüz elli çıksın ya, bu sefer kıyma, kıymak istemiyorum. Uf ya, dört yüz sana, sana neden çıkıyor lan? Sende şans yok. Bana tekrar altı yüz çıkarsa arkadaşlar yorumlara helal olsun yazın. Hadi sekiz yüz bir. Sakın, sakın, sakın.
Oo!
Bana pas çıktı. İnşallah sana da pas çıkar. Allah'ım inşallah.
Şurada başlatan. Ne var ki? Sayılarda başlatan uğurlu olsun bize.
Yapma ama yapma öyle. Öyle uğurlu olmaz öyle. Pas çıkıyor. Pas mı? İflas da olabilir. Her şey dönebilir. yedi yüz mü? Oğlum çocuk geç. Oha! yedi yüz değil altı yüz elli. Arkadaşlar dur iflasa getirelim de iflasa olunca bence daha iyidir. İflasa getirdik. Puh olduk. <laughs> Arkadaşlar sekiz yüz! sekiz yüz! sekiz yüz! sekiz yüz! Az kalsın pas çıkıyordu. Aras hadi. Son kez bir kere daha çevirelim. Bunu kim?
B B B B B B.
Bunu kim? Bak en çok Allah'ım nereye? Bunda kim kim en çok yapırsa o kazansın Aras. Hadi. Hadi.
Kazanmaz.
Bu son. Her şeye bağlı bu. Her şeye bağlı bu. Hadi arkadaşlar bakalım.
Aman ne bak.
Ne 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 ne. Hadi hadi.
Ben de sen.
Hadi. Uh! dokuz yüz! dokuz yüz! Aa, dur arkadaşlar. Yeneceğim. Yeneceğim ya. Yemek istiyorum. Yemek istiyorum. Yemek istiyorum. Yemek yemek yemek. Hadi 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 hadi. Allah beş yüz beş yüz elli ya. Aras kazandı ya. Uf ya. Arkadaşlar Allah şans verdi sonunda. Bana cezasını verdi. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuz gelmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.